Bir tanımadığım insanlar gelmişti. Twitch'te hiç kimse gelmiyor.
Abi indirme hızım dört megabayt, upload hızım bir megabayt.
Ali buraya.
Bu ne biçim bir şey ya?
Buraya gidelim mi?
Orada ne var?
Full odun. Ben çıkacağım bu round'dan sonra.
Ali yayın açtı.
Niye?
Suriyeli Ali.
Yemek yiyeceğim.
Yımah yiyecek.
Peki çok iyi oynayıp win alırsak?
Yine de.
Evet yine öleceğiz. Bir takım atlıyor. Ya of ben sıkıldım ölmekten. Ben niye hep ölüyorum?
Skybase yapalım mı?
Yok ya. O hiç olmaz bence.
Yapak. Yapak yapak. Geçen Skybase yaptık Ali. Bir, sen de vardın.
Evet birinci olduk. Yapak lan hadi. Ama yapımız az kanka.
Çok güzel.
beş yüz yapı kasıyoruz sadece.
İyisin birincilikti lan. Çok iyi.
Aynen lan, yapmayalım yapmayalım.
Hatta yapacağız. Gelin hadi ya. Zorlayalım azıcık sınırları.
Hayır yapmayalım. Normal maç yaparız.
Ay, çok kolay o. Yok arenadayız yapmayak Ali.
Ama yapak ya hadi bir defa. Zaten ölüyoruz zaten ölüyoruz.
A- Arenayız arenayız.
Ama aslında ölüyoruz. Ve eğlenceli ölelim birazcık. Biri geldi bir mesaj yazdı.
Ben
Hemen ona bakmam lazım.
ölür müyüm?
Hayvanlık yapmayın ya.
Aha. Ellilik buldum.
Hı hı.
Hemen girdim abi.
Bitki ne diyor biliyor musun sana Ali?
De.
AliBerenDoruk.
Ayı Beren. O bana küsmüş herhalde. Ne yaptım bilmiyorum ama.
Ben de ona konuşuyorum. Ya Allah'ım.
Evet.
Hayır öyle değil. Ali Beren göt veren.
Ya anlatmıştın değil mi? Ee, anlatmıştın değil mi sana?
Hemen yayındayım.
Adam
Yayında mısın?
Ya gerizekalı gerizekalı şeyler neden diyorsunuz bana?
Söyle mi? Ee, İske Bitki ee, diyor ki bir tek a, s- tarıyorsun. Pump sıkıyorum ondan sonra e, pumpla yüz vuruyorum ondan sonra e, dört kere A R vuruyorum.
Abi kendileri sadece tarıyorlar olsa onu ne yapacağız?
Taramak mı? Bak pumpla yüz vuruyorum ondan sonra A R'ye de yüz vuruyorum. Full taramak mı bu?
Hayır. Yani bir mantıktan evet.
Ondan sonra şey yapıyorum.
<laughs>
Hayır ama pump vuruyorum sadece diyor, sadece. Sadece tarıyorsun diyor.
Ama evet. Oğlum aslında değil.
Bak ondan sonra e, diyor ki tam e, taram taramayacağım diyorum. Şey yapıyorum, pumpla yüz vurdum. A R ile iki kere vurdum, iki kere de kazma attım.
Çanakkale bu arkalık buna güzel gidiyor bak.
adam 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 adam.
Aynen. Bak.
Yemi adam var adam.
İki kere pumpla vurdum, iki kere A R, iki kere kazma attım.
Adam var.
Bu da mı taramak dedim, ondan sonra çıktı.
Var.
otuz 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 üç iki kere otuz yedi. Lan sen ne ayak lan, gel buraya gel. Oha adamda altın klasik var.
Biri bana rastladı.
Biri benden bir şey çaldı.
İki, iki kişi bende, iki kişi bende.
Shield crack, shield crack.
Deadlenecek. Dead. Pump'ını alayım ben şunun.
Bana da bir şey sal pump.
Ya ama ya.
Oha.
Ben niye hep ölüyorum?
A, taktiksel bıraktım oraya. Mat.
Üç tane pompalı taktiksel mi bırakılır ya?
Adam geliyor.
Lan benim adam adam adam.
Tamam boş ver seni kaldır. Allah Allah'ım. Oyunumuzu oynayalım. Konsantre susun şimdi. Konsantre olmam lazım.
Allah'ım. Sanki dünya devlet görevi yapıyor.
Dead.
Konsantre olarak ya.
Bende sonki. Noob ya bu.
yirmi altı. Shield crack.
He, shield crack. Yalan atma bir daha bana. Shield crack diyor.
Değil mi? Değil mi?
Değildi, ben kırdım shield'ını.
Lan yirmi dokuz, yirmi dokuz, bak yirmi dokuz, sonra artı yirmi üç, bir de kırk dokuz.
Kırdı kırdı. Kırdı. Ali kırdı.
Ah.
Shield'ını kırdı. Hayır ben kırdım. Sesi bana geldi. Yemin billah sesini duydum ben.
Ses bak, sesi bana da geldi. İstersen Erman da beni izliyormuş bak, ben kırdım shield'ın orada.
Da Ali kırdı. Ali kırdı.
Dur be, kaydını aldı, ben harbiden duydum.
Tamam ben de duydum abi, ben kırdım shield'ını da.
Ya sen bak Tuna şöyle bak.
O zaman Bug Knight.
Sen eğer doksan sen eğer yok Ali doksan
Bak
Ben A R L
sekiz
Tuna
vur kırdım
vurursan iki vuramam.
kırdıysa bile ya beş kalkanı vardır ya altı yedi kalkanı vardır yani Tuna kırdıysa bile.
onu. E tamam işte, evet.
Ama ben kırdım yani, sesini duydum kesinlikle.
Ya ben de duydum. Kesinlikle.
Tamam.
Kesinlikle.
Tamam. O zaman Bug Knight.
Başka iyi pompalı çıktı mı? Tuna
Yo ben
Ya buraya
aldı çünkü.
ben de bir tek altın pump var.
git ya buraya gitsenize ya buraya gidin ya ben ben daha
Tabii canım, sende tek altın pompalı var yani, ne işe yarar ki o?
Hayır, çiftliğe gidiyoruz. Sus. Aa, kaç. Üçünü de ben aldım.
Ali malı sen çok malsın. Şimdi birazdan mermisi bitince mermim bitti. Aynen bunu yapacak.
Kim?
Ali malı.
Ali malı, krem malı.
Kreatif gerekiyor. İki aydır kreatif girmiyor. Ali niye öyle bir şey yaptı?
Belki kreatif kalkacak. Girelim o yüzden.
Mal mısın?
Abi ben yemek yedikten sonra. Ali belki kreatif kalkacak ha. Girelim ha. Ben yemek yedikten sonra.
Bahane bu ya.
Belki yemek olmuş mu diye anneme sorayım. Oo mavi pump. Mor yaparsın.
Ben yapacağım onu.
Ben aldım. İki tane ben ben iki tane ben bir tane mor istiyorum, bir tane de altın istiyorum bana ne?
Moru bana sal, sen mor yaparsın. Sen daha eğimin daha iyi ya. Seni götüne mi sokacağım?
Yok sana.
Tamam.
Ali ve İğrenç sevgilileriyle bugün yeni video çekiyor.
Hı?
Yani biz de kıtlık yaşıyoruz, onun için sana bir şey veremeyeceğim.